Şafak söktüğünde titredi taşlar, zulmün kalesine mezar kazıldı. Göklere yükseldi eğilmez başlar, üç Mayıs ruhuyla tarih yazıldı. Nice yıldırımlar indi meydana, İnançla yürüyüp milyonlar oldu. Yiğit Türk mührünü vurdu cihana, ıssız bilinen tüm meydanlar doldu. Ülkü ocaklılar o günden beri sakınıp saklanan serden geçtiler. Bu yüce milletin hudut siperi, Türkeşler, atsızlar serden geçtiler. Mukaddes davada Türklüğün izi, gönülde ülküler çalkalanıyor. Kutlu bir davet ki çağırır bizi, ay yıldızlı bayrak dalgalanıyor. Milletin umudu, hakkın neferi, davaya adanmış timsali ömrün, dünya Türklüğünün bilge lideri. Mazlumun dualı gönlüyle görün, yürürüz yılmadan onun izinde, bayrağa renk verir bizim boyamız. Vatan, millet, bayrak, sevda gizinde. Ocakta yoğrulur Türklük mayamız. üç Mayıs Milliyetçiler Günü kutlu olsun.